Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olursanız arkadaşlar, bugün dayımın mantısını kesiyor. Dayımın gelininin, Maviş'in yani. Mantı, erişte ne bulduk kesiyor. Akşam oturuyordum evde, telefon açtılar. Gel de keselim diye. Sabahleyin Melisa'yı okula gönderdikten sonra geldik. Vallahi köpek havlıyor dışarıda, bir taraftan da korkuyorum çocukların üstüne neyi saldırır diye.
Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Ne olup ne yapıyorsunuz? Gelin buyurun mantı yiyelim.
Ebo bıçağı bir bana.
Erişteyi kestik arkadaşlar da.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah hepinize iyilik, sağlıklar versin.
Amin cümle.
Allah herkese can sağlığı versin canlarım.
Cumanız mübarek olsun de.
Cumanız mübarek olsun, hayırlı cumalarınız olsun. Biz de bugün maviş geline mantı erişte kesiyor.
Daha bana da kesilecek.
Benim marıcık da bana yeter.
Ben de on tane kestim arkadaşlar. on erişte, on mantı yeter. Medine'ye aldım. Öğlene yetişmeye çalışıyor. Medine'nin arkadaşının düğünü var arkadaşlar bugün. Saat ikide. Onu
Gelin buyurun oturalım, çay içelim, konuşalım. Öğlen yemeğine buyurun gelin çay içelim.
taze mantı yiyelim.
Mantı yiyelim mi?
Mantı yiyelim.
Bizim burada mantıyı böyle keserler arkadaşlar. Ben de bilmezdim de vallahi sonradan öğrendim.
E, mantısını keselim de bir de ekmeğini yapacak gelinin yazık.
Kesmedin mi ekmeği? Aman ekmeği yapmadın mı?
Bu ayın sonunda edeceğim ben.
Kış ekmekleri yeni başladı daha bizim demircinin ekmekleri.
Ha iyi.
<laughs> Kimi itti, kimi gidiyor işte.
İlk, ilk sezonu ben açtım. İlk ben ettim.
Kanadı olan uçuyor arkadaşlar. Gelinin de işi çok anca.
Ee,
Ahır, pece, davar, inek.
iki yüz üç yüz tane koyun, elli kadar inek.
Dört tane çocuk. Kimi okula gidiyor. Kaynataya bakıyor, kayına bakıyor. Yazık anca beceriyor.
Kaynanası da yok arkadaşlar.
Kaynanası Aksaray'da arkadaşlar.
Dayımdan ayrıldı. O da izliyor bizi. Buradan da ona selamlar olsun. <laughs>
Gel ince sulu mantı yiyelim kızım gel.
Esnaftan da hey, mesela gelin olunca önüne bir kaynana olacak, düşecek, gösterecek, hey şunu yap bunu yap
İnce sulu iyiydi ince sulu.
on beş yaşında geldim, on beş yaşından bu yana hiç.
diye.
He.
Kaynata ne gösterdiyse o.
Ben çok gelirdim de hinci gözüm yemiyor, gelemiyorum gayrı.
Dayımın her işini annem görürdü arkadaşlar. Bağısını, bahçesini, ekmeğini, turşularını.
Halen de öyle.
Aynen vallahi halen de aynı.
Bir işimiz oldu mu ilk bir de salamı çağırırız.
Öyle.
Fikret motoruna getirdi.
Sabahla mı?
Akşam zamanında yayan geldim, o işe gitmiş.
E işe gitti o bu.
Ben seni burada yattın zannettim.
Dedim de yatmadı.
Yok kız, yatmadım.
Hmm.
Mustafa evde ya yalnız diye yatmadım. Bu da nasıl kibar oldu kız, bak hele.
Al ablam sen şunu.
Ben şey kesiyorum, şibikli kesiyorum. Annem topak kesiyor. Ben de şibikli kesiyorum arkadaşlar. Medine birisinin içine un atmamış. Yani yapışır gibi olmuş. Medine sarınca var ya un at, çok atılmış.
Atayım yani.
Gelin size de keselim, buyurun gelin.
Her yörenin mantısı, eriştesi farklı olur arkadaşlar. Ben de kirbit erişte keseceğim. Onu biliyor musun Maviş, kirbit erişteyi?
Hey ıcık da ondan kestim halama.
O da iyi olur iyi.
Hey.
Ama onu önce var ya şey açacak yuvarlak yuvarlak güneşe serecek.
Ebe. Dedim hey ıcık açalım da söyledim daha yine.
Biraz çekecek.
Icık da ondan keselim.
Yoksa hamur olur.
Bunu bitirelim, ortadan kaldıralım, bir de ekmeğe bölüşelim.
<laughs>
Her şey olur, Allah can sağlığı versin herkese.
Sen anneme haber et, annem koşarak gelir buraya. <laughs>
Uçarım kavakların tepesinden uçarak gelirim ben.
Vallahi arkadaşlar, dayımla karısı ayrıldı. Annem ta çocukları büyüttü, yemekleriydi, şunuydu, şunuydu. Hep annem baktı, hep.
Ben kardeşlerimin hepsine yangılıyım, hepsine. Onlar da bizlere yangılı. İşimiz gücümüz olsa çıkarlar gelirler hepimize.
Öyle olması gerekiyor, he? Ayhan Azat hasta arkadaşlar. Dün video ne canım istemedi atmayı. Dün annem vardı bende de, Mirem yenge vardı. Bir tencere dolma doldurduk. Yukayla düründük. Ayhan Azat'ı dün hastaneye götürdüm. Canım hiçbir şey istemedi. Benim üzerimde bir halsizlik, kırgınlık vardı. Öyle işte canlar.
Ee, daha nigarıma da keseceğiz. Gel nigarım. <laughs>
Başka yerlerde de değişik değişik kesiyorlar arkadaşlar.
Ya şu kadar yeter mi?
Burama attın kestiğini yine.
Ne yapayım ya?
Şura atmadın mı?
Zaten karışmadı mıydı?
Yo, ayrı seriyor.
Gayrı bunu mavi ayrı sersin. Bunu ayrı ser oldu mu?
Şunu ayrı ser, şunu. Kalburun içine atma şuna.
Zaten karışmış hepsi.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Videomuza biraz sonra devam ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Ortaya basayım. Onlara da tavşana mı bakıyorlar? Arkadaşlar bunlar da kestiğimiz erişteler, mantılarımız. Bunlar da e, parmak erişte keseceğiz. Güneşi serdik. Vallahi balkon benim iyi hoşuma gitti. Büyük. İyi yapmışsınız burayı.
Bakın gücücüydü böyle büyük buralar.
Aynen öyle. Bizim ev buradan görünüyor. Bak maviş bizim sağ. Deheş onun altı. Evimizde görünüyor esnaftan anam. Bakın hele arkadaşlar. Burası da dayımın evi. Şu taraf mandıra, inekler var. Şu tarafta da koyunlar var da koyunlar şimdi şeyde yayılımda. Şu taraf bahçede. Şu taraf bahçe. Altında daim oturur, üstünde gelini oturur. Diğer gelin öteki tarafta oturur. Çocukların oyuncağı. Her şey ayağın altında. Ayhan! Aşağıya ne inme oldun? Bak köpekler varmış. Bunlar da kestiğimiz erişteler. Medine açıyor arkadaşlar. Biz de kesiyor. Makinenin diğer ince tarafı kesmedi arkadaşlar. Biz de böyle kalın tarafıyla kestik. Elimizle sündürdük. Maviş biber şey ettin mi? Yağladın mı? Şöyle karıştırayım. Ayhan Azat gel. Ayhan'ın şuruplarını içirdim arkadaşlar. Ayhan Azat dört beş gündür okula gitmiyor. Hasta.
Hadi anne valla.
Bugün cumaya sela veriliyor. Bu arada cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Hayırlı, huzurlu, mutlu, bereketli cumalarımız olsun inşallah.
Al anne.
O ne Ayhan?
Kilit.
Oraya koy.
Al bakalım.
Bekleç mi getirdi? Atma atma kafama değecek. At.
Al.
Ayağından girmek çık çık.
Biraz sonra Melisa okuldan çıkar.
Eline önüne bakalım.
Anne bunların içine ne kattınız sahibi?
Ne kattık? Yumurta kattık.
Kaç tane yumurta?
Bir koli.
Ben yumurtayı sevmiyorum ya.
Yumurta iyi olur. Fikret almış gelmiş.
Maviş yoğurdu. Beziledik akşam, ben geri gittim.
Akşam çağırsaydın gelirdik la. Ben çağıramadım da.
Kaça kadar bezilediniz ya?
Saat ona kadar. Saat onudu hi.
İyi erken kalkmışsınız. Miremin gel beni nasıl aramış? Kaç kere bende bir şey oldu zannettim.
Şunu ben şuraya koyayım hele. Ya değilse biz dövüşeceğiz.
Ben dedim işi yoksa gelsin de acık yardım etsin diye. Hıcarıca düğüne kalkalım diye. Sen gelmeseydin biz akşam ezanına keserdik.
<laughs> Vallahi biz gelmeseydik şuraya
Bir bıçağla, makineyle.
Gördünüz mü canlar kestiğim mantıyı?
O zaman da eriştesi çok olur.
Bizim köyde mantıyı böyle keserler değerli takipçilerim.
Hala. Mantısı az olur, eriştesi çok olur bunun.
O tarafı çekme, yeri çek.
He.
Böyle keserler bizim köyde mantıyı. Mavi şunda şey biter gel.
Al kız al, al yiyeyim al. Tamam. Az sonra Sultan abla beni dövecek. Yok bacı dur hele, dövüşmenin sırası değil, misafirim gelecek daha.
Biz iki kişiyik, ona göre bak Sultan Hanım. Ayağını ona göre denk al.
Bende Maviş var.
Hatta üç kişiyik.
Maviş de var. Maviş benden misin buradan mısın dokun?
O benden yana olacak. Yoksa mantısı ortada kalır.
Aha. Mantı bitti zaten, gidebilirsin.
Daha bitmedi. Daha yirmi tane şey var hamur.
Maviş'e daha komşular hiç seslenmiyor. Elini al kızım, şunu oraya koy da. Bir merdanem de.
Bakın canlar.
Al merdanemi.
Medinem de açıyor burada.
Bak kız bu kameraya da bak.
İçeri girsene. Aa, benim oyuncağım var mı oynuyorum?
Diğerlerinin erişte mi kesilecek?
He şu ilerin içinde herhalde Ayşe.
Onu niye güneşe sermediniz?
Mantı mantı mantılık onlar.
Medin.
Erişte değil.
Ha, o şey kesin. Anne gel şunu sera. Kuruların üstüne serme de bunu bir ayrı.
Durun kahveyi bir çekeyim. Evet canlar. Maviş gelin şöyle kahvemizi yaptı.
Maviş.
Saat on iki oldu.
Maviş sen yarımdan mantılık yoğur. Biz gidelim.
<laughs>
Tamam. Burada bakım iyi.
Kahvelerimizi de hazırlamış. Vallahi fincanlar da yakıyor ha. Kahvelerimizi içelim de biz eve gidecek.
Benim kız dokanıyor.
Şimdi Melisa gelir. on on beş dakika var. on ikiye geliyor saat. Şöyle göstereyim.
Yeter bana bu kadar.
Bana eriştesi var daha dışarıda.
Onu da siz kesin vallahi biz gidiyor.
Kaç tane çok mu kız?
Altı tane mi ne? Beş altı tane. Öyle diyeceğim mi?
Onu ayrı yapacağım. Onu ayrı video atacağım. Dün video atmadım arkadaşlar. Bugün e, iki tane ayrı ayrı videoyu düş atmayı düşünüyorum. E, bugün akşama da düğün videosu atarım herhalde.
Vallahi dün canım hiçbir şey istemedi. Ayhan Azat hastaydı ya, evde hasta olunca insanın canı hiçbir şey istemiyor.
Altı.
Kahvemizi içelim, yola düşelim. Ama bu böyle miydi kız? Ben yapacak sandım. Ayhan Azat benim elimden tuttu arkadaşlar. İlle diyor tavşana bakalım, ille tavşana bakalım diyor. Şurada tavşan varmış ama arkadaşlar tavşanlara bakın hele. Yavrular var mı ki?
Anne bir tane
Ay. Anne.
<laughs> Meddeş abi bak hele nereye gidiyorlar.
Elma alayım mı?
şurada delik var, biri oradan.
<laughs> Dur hele şuradan içeriye giriyorlar. Herhalde içeride yavrular var.
Anne şurada kapısı var. Bakalım mı?
Yo yo açma gel.
Kapı var.
Kemirirler sizi, gelin.
Kapısı var burada.
Biz kahvemizi içtik canlar, evimize doğru gidiyor. Gel Ayhan Azat.
Gel gidelim. Anne de orada.
Ey. Ne?
Anne
Ey. Tamam geliyorum.
orada. Orada anne de.
Hadi yürü Ayhan Azat hadi.
Yavrusu var Ela. Kapıyı örtersen.
Dur da ben örteyim dur.
Elleri seni.
Biz Medine'mle geldik canlar. Melisa'ya şöyle üç adet yumurta pişireceğim. Melisa'm da öğlen arasına geldi. Biz geldik iki üç dakika sonra Melisa geldi. Ayhan Azat'ın ilaçlarını içirdim orada. Hemen uyudu kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bir de yanına yoğurt koyarım. Domates falan keserim. Aslında dolabımızda yemek de vardı arkadaşlar da. Melisa yemiyor. Ee, şey var, iki üç tane dolma var. Ondan sonra yeşil fasulye var. Şu altını bir açayım. Çabukça pişsin. Öğretmeninden aradı beni Melisa arkadaşlar. Daha orada mantı kesiyorum zannetmiş. Anne diyor neredesin diyor. Motor diyor kapıda yok diyor. Motoru bu tarafa eğlediydim. Hı. Ayhan Paşa'mın tavasıyla şöyle iki üç tane yumurtasını pişirivereyim. Bu tava var ya benim acayip hoşuma gitti arkadaşlar. Hiç ne yanıyor ne görüyor. Eğer gidersem bunun büyüğünden almayı düşünüyorum kendimize. Bakın hele hiç ne yanıyor ne görüyor. Vallahi yumurta falan nefis pişiyor. Hı, evet. Yumurtamız pişti. Melisa. Çay mı koyayım yanına yumurta? Aman yumurta diyorum. Şey mi? Ee, domatesini keseyim mi? Peynir mi çıkarayım?
Domatese bak hele, çürümüş iyice şurada. Evet, bugün domates getirdiydim arkadaşlar. Onu bir şeyin içine atayım şöyle de. İleğinin içine dokuyayım. Yıkansın bir. Belki bunu salça yaparım, bilmiyorum. Duruma göre bakayım, değerlendiririm. Aman iyice domates kendinden geçmiş vallahi. İyilerini alayım arkadaşlar da bunu salça yaparım diye. Melsa? Melsa? Şuradaki cüzdanımın içinde var mı bak be. Şu dolabın üstüne koyduydum. Bugün sizler ne iş gördünüz arkadaşlar? Sabahleyin giderken biz evimizin barkımızın işlerini gördük gittiydik canlar. Evimizin barkımızın işinde de bir şey yok. Bulaşıklarımızı bulaşık makineye dizdik. Ondan sonra cama bir çamaşır vardım. Giderken çamaşır makinesine çamaşır attıydım siyahları. Gelince onları serdim. Ayhan Azat uyudu, kaldı. Üzerimi başımı da değiştirmedim arkadaşlar. Ee, iki kere değiştirmeyeyim diye. Şimdi biraz sonra saat ikide düğüne gideceğim. O zaman değiştiririm.
Anne var.
Bakayım. İyi tamam, şunu alıver. Domates kendinden geçmiş vallahi. Ben bunu böyle etmezdim ama hayır böyle olmuş bu. Bir kova da aşağıya doktum. Frek, domates karışık. Yavaştan yavaştan bağ bahçe bozuluyor canlar. Ah elim, abo elim, elime diken battı domatesin içinden. Bu domatesten, biberden artık bana gına geldi. Sizler yaptınız mı melemenliklerinizi, salçalarınızı, kışlıklarınızı? Ben bunu götüreyim arkadaşlar, taş, e, evin boş tarafına dokuyayım. Bunların tohumu var ya, seneye bitiyor oralarda. Geçen sene e, böyle elime iki üç tane domates geçti. Duvarın dibine attıydım. Orada stil olarak geri büyümüş. Böyle doktum mu? Tohumları bitiyor. Şunlar da hep çürümüş. Bakın hele. Ben bunu bir boşaltayım geleyim.
Anne.
Çürüklerini attım canlar domateslerin. Şöyle şu ezik domatesleri de salçalık koyuyorum. Bunları da böyle değerlendireyim dedim. Yazık, ben bir şeyi atmaya kıyamam arkadaşlar. Bunu da poşete doldurayım. Balkona salçalık koyayım. Bir iki gün dursun. Salça sürterim. Biraz da aşağıda var kızarmış domates. Onlarla beraber şu hani yarım kalan bidonum vardı ya, onun üstünü doldururum. İçinin tohumlarını aldım canlar. İçinin tohumlarını almadın mı? Çekirdekleri böyle sürterken kevgirde çıkıyor. Kötü görüntü oluyor. Ben öyle sevmiyorum. Hepsini aldım. Bakın hele. Melisam da karnını doyurdu. Okula gitti. Benim de biraz katlanacak çamaşırım var. Bunun içine biraz da tuz atayım arkadaşlar. Ben güneşe koyayım. Herhalde e, bunun gibi bunun gibi iki gelir de aşağıda var arkadaşlar. Onu da artık düğünden gelince koyarım. Şimdi koysam geç kalacağım. O yüzden zamanım yok. Leğenimi de yıkayayım arkadaşlar da şu tarafta kayıperimde biberlerim var. Biberimi de buna doldurayım. Ne iş bitiyor, ne güç bitiyor. Yalan dünyanın tatlı telaşları işte. Aynı çocukların oyun oynadığı gibi.
Hem beyazları çalıştırdıydım arkadaşlar sabahleyin, hem siyahları çalıştırdıydım. Ondan sonra gittik. Şurada birkaç tane katlanacak çamaşırım var, onları da katlayayım da Ayhan Azat'ı uyandırayım. Yazık çocuk hasta, şuruplarını içirdim, o da uyutuyor şurupları. Salgınlı, salgınlı mı var, ne var arkadaşlar, bir görseniz çoluklar çocuklar hep kırılıyor. Hastane tıklım tıklım dolu vallahi. Çeşme sularına e, bir şey mi karışmış, ne yapmış? Boğazına enfeksiyon kapmış Ayhan'ın. üç dört gündür okula da gidemiyor. Arkadaşıyla gönderiyor öğretmene ödevlerini. Şu sofram bir iyiydi arkadaşlar, kıpkırmızı. Bunun üzerine çorba döküldü. Çorba da var ya biraz yağlıymış, çıkmadı. Çamaşır suyuna ıslattıydım, rengi gitti sofranın. Bir hoşlanıyordum sofradan. Annem bir kalktı mı ki? Aklımda bir tarafta orada. Biz gitmeseydik ama arkadaşlar inanın e, akşama kadar keserlerdi mantıyı. Bayağı mantıları vardı, hamurları. Medine açtı, ben kestim. Yarısını erişte, e, yarısını mantı. Sabahleyin gittiğimiz sekiz buçuk muydu neydi? Onlar da bilmiyormuş yazık. Bilmediklerini hep anneme sorarlar. Çağırırlar annemi. Annemi gösterir. Gerçi bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Bir, birisini iyi yapan, birisini kötü yapan. Ben o yüzden arkadaşlar çoluğuma, çocuğuma, yani kız çocuklarıma her şeylerini öğretirim. Ve bu konuda da çok eleştiri aldıydım gerçi. Sen yan gelip yatıyorsun, e, çocuklarına iş gösteriyorsun diye de hiç alakası yok. Ben de onlarla beraber yanlarında görüyordum. Ama güzel bakan güzel görür. Onlar e, demek ki kızlarına bir şey öğretmiyorlar, bir şey göstermiyorlar. Bana bayağı bir öyle eleştiri geldiydi. En iyisi mi? Yani ağaç yaşken eğilir denir ya, küçükten her şeylerini öğrenecekler. Kötü mü yaptım şimdi, iyi yaptım. Ben göstermeden Medine'm her işini yapar, her işini. Vallahi sizler de görüyorsunuz e, bazlamasını. Hatta ekmek de yapar da ben yaptırmıyorum. Açıyor koca koca. Ben yaptırmam.
Yavaştan yavaştan videomuzun da sonuna geldik canlar. Bugün videomu e, erken yükleyeceğim. Şimdi kınaya gideceğiz. Oradan geldim gelir derken saat beş, beş buçuk olur. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.